E, kamuoyunda partimiz hakkında yapılan spekülasyonlarla ilgili e, bu basın açıklamasını yapmak zorunda kaldık. E, Saadet Partisi Altınordu İlçe Başkanlığı olarak ilçemizin Durugöl Mahallesi'nde yapılması planlanan Diyanet Akademisi ve Dini İhtisas Merkezi inşaatının bölgede yapılmaması için Ordu Çevre Derneği, diğer siyasi partiler ve S T K'larla birlikte bir eylemin içindeyiz. Saadet Partisi olarak Altınordu halkının çıkarlarını gözeterek siyaset üzeri bir çalışma prensibi gözetmekteyiz. Bir siyasi hareket olarak değil, Altınordu ve halkı için bu eylemin içi, içerisinde olduğumuzu tüm kamuoyunun bilmesini isteriz. Bu konuda taraf olmamızın nedenlerini sizlerle paylaşmak isterim. bir. Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından inşaatın yapılacağı alanla ilgili bir imar değişikliği yapılmış ve bu alana, bu alan imara açılmıştır. Yerel mahkemeye Ordu Çevre Derneği tarafından açılan sonuç açılan mahkeme ile alınan bu imar kararı iptal edilmiştir. Ordu Büyükşehir Belediyesi bu karara Danıştay'a itiraz etmiştir ve cevabı henüz gelmemiştir. iki. Ordu Büyükşehir Belediyesi imar planını iptal ettiği edilmiş olan bu alanla ilgili bu binanın yapımıyla ilgili ihaleye çıkmıştır. Ordu Çevre Derneğimizin bu ihalenin iptaliyle ilgili başvurusuna mahkeme ehliyetsizlik kararı vermiştir. Ordu Çevre Derneği yaptığı Danıştay'a itirazla gelen sonuçla bu davaya taraf olabileceği belirtilmiştir ve ehliyeti geri verilmiştir. üç. bin dokuz yüz seksen dört ve iki bin on beş yılları arasında çöp dökülen bu arazinin ürettiği metan gazından dolayı oraya yapılacak olan herhangi bir inşaatın insan ve can güvenliği için risk teşkil ettiği ortadadır. Daha evvelden de ülkemizde böyle çöp sahalarının patlaması sonucunda onlarca vatandaşımızı kaybettiğimiz göz ardı edilmemelidir. dört. iki bin on beş yılından itibaren çöp dökülmeye başlayan bu alanda, bu iki bin on beş yılından itibaren çöp dökülmeyen bu alanda artık doğa kendini yenilemeye başlamıştır. Doğal hayat orada tekrar can almaya başlamıştır. Burası konumu itibariyle kuşların bir yaşam alanı, özellikle göç kuşlarının bir uğrak noktası haline gelmiştir. on bin kişilik ordusuyla Mekke'yi fethe giden Peygamberimizin yolda bir köpek yavrusuyla birlikte yeni doğum yapmış bir köpeği yuvasını yıkmamak için on bin kişilik ordunun yönünü değiştiren bir peygamberin ümmeti olarak biz burada kuşların yuvasının dağıtılmaması, yıkılmaması için bu eyleme devam ediyoruz.
beş. otuz yıl çöp dökülen bu alanın Durugöl'de yaşayan insanlarımızın da daha iyi bileceği gibi kanalizasyon arıtma tesisinin hemen yanına yapılması planlanan bu inşaatla kokunun içine, hemen yanında otuz yıllık çöpün olduğu bir alana, çöplüğün yanına yapılacak böyle bir iş, böyle bir binayla biz bu kadar özel, bu kadar güzide ve önemli bir kuruluşun binasının bu alana yapılmak istenmesini de açıkçası şaşkınlıkla takip ediyoruz. Dini duygularımızın yoğun olduğu topluluk olarak Dini İhtisas Merkezi'nin kanalizasyon arıtma merkezinin hemen yanında çöp kokusunun içinde yapılan zihniyeti buradan eleştiriyoruz ve karşı çıkıyoruz. Bu bilgileri kamuoyuyla paylaşıp kamuoyundan bizimle birlikte bu eyleme destek vermesini rica ediyoruz.